Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün gizemli olacağım. Aşamalının ilk günü. Şu an yerelde dört yüz ellinciyim. Ve birinci maçımıza geçelim. Altı maden geldi elmas kapmacadan. Yani bu haritayı hiç sevmiyorum doğrusu. Ama mecbur oynayacağız. İnşallah kazanırız. Eriko'yu yasakladım. Yani yasaklanamaya da bilirdi ama. Bizimki Cordelius yerine Mina yasakladı. Cordelius oynayabilirim. Hmm. Şimdi Darryl aldı Cordelius. Yani ben Tara alacağım. Tamam, Buster alınabilir. Hmm, karşıda Leon var, Piper var, Tara var. Tamam, güzel bir şekilde aldı onu. Leon şuradan beni kesemez inşallah. Hmm, önünü açtı. Ben Tara yokken atabilirim bunu. Ha, tamam. Tamam, aldık bu maçı ya. Kontrol bizim elimizde. Tamam, çok güzel. Öldüm. Bu bir yandan gelince. Tamam. Şöyle bir vurdum, iki vurdum. Sol tarafa geçiyorum. Tamam. Aldık ya. Yani ben oradan nasıl alabildi? Yani helal olsun diyecek bir şey yok. Yani sol tarafa da geçecektim hemen. Geçmiştim de biraz aslında. Tamam, benim korumam lazım. Leon görünmez oldu yalnız. Tamam. Yani toksiklik yapmasam da iyiydi ama.
Son maç. İkinci maçı hemen, hemen geçelim arkadaşlar. Yani son maçımız. Yani bu haritayı da pek sevmiyorum. Yani savaş topu gelmesi daha güzel oluyor aslında. Ben tamam Berry yasaklayacaktım, o yasakladı. Ben Stu'yu yasaklayacağım. Çünkü Hank alacağım. Hank alırsam duvar kırma yıldız gücüyle beni şey yapar. Yani etkisiz hale getirir. Etkisiz eleman olurum maçta. Yani Nita alınabilir aslında. Yani Nita alırsa güzel olabilir aslında. Yani bilmiyorum, olabilir. Karşı taraf <clears throat> Bibi de alabilir. Tamam. Kompumuz güzel bence. Hmm, onlar Brock, Jesse, Darryl almış. Karşı At Jojo diye bir uzaylı var da bilmiyorum yani. Yanımızdaki adam güzel oyuncu. dört beş yıldız master vardı. Evet, Brock var. Bu daha da yani aslında Brock'un olması daha iyi olabilir. Tamam, şöyle aldım hemen onu. Can yenileyeceğim. Tamam. Tamam, ben girebilirim şu anda. Şöyle kaçırdı ilk atışını yani bana karşı. Tamam, şöyle aldık maçı ya. Çok kısa sürecek sanırım. Şöyle yapayım. Tamam, öldüm ama tamam, kasaya son kez daha vuralım. Onlar da bizim ilk kalkanımızı kıramadım bile. Biz otuzunu hatta aldık sanırım ya. Hiç problem yok. Tamam, çok güzel bir şekilde Jesse'yi oradan aldım. Tamam, kalkıp gidelim. Sanırım olduk. Yani uzaylı dediğin güzel oynar bana göre. Gizemli birimiz olduk ilk günden. Hemen şuradan gizemlimizi açalım. Güzel bir şey versin inşallah. Bence oranlar düştü gizemlinin. Çok kötü şeyler vermeye başladı cidden. Dünya sıralamasına girebilirdik aslında da giremedik. iki yüz kırk dördüncüyüm şu anda. Yarın devamının gelmesini istiyorsanız yorum atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.